kırk birinci Sohbet. Allah sevgisi. Şu hususu iyi bil ki bütün eşya münhasıran Allah'ın hareket ettirmesiyle hareket eder, durmasıyla durur. Onun iradesi ve kudreti taalluk etmeden ne duran bir şey harekete geçebilir ne de hareket etmekte olan bir şey durabilir. Kişi bu hususu böylece bilip kabul ettiği zaman artık insanları ve diğer varlıkları Allah'a ortak tanıma yükünden ve suçundan kurtulur. Allah'a şirk koşmaz. Aynı şekilde diğer insanlar da onun canibinden rahat ve sükûna kavuşurlar. Zira her şeyin münhasıran Allah'ın iradesi ve kudreti ile vuku bulduğunu bilen kişi artık insanların üzerine kusur yüklemez, gelecek ve olacak şeyler için onlardan talepte bulunmaz. Bilakis sadece ve yalnız şeriatın kendilerinden istediği şeyler dairesinde talepte bulunur. Onları ancak o miktarda hak ve kudret sahibi olarak görür. Hüküm ile ilim arasını cem etmek için şer'an kendilerinden talepte bulunur. İlmen de mazeretlerini kabul eder. Aziz ve celil olan Allah'ın fiillerini mahlukatta görmek öyle bir akidedir ki hüküm onunla bozulmaz. Mutlak doğru odur ki Allah yegane takdir eden ve yegane hak isteyendir. O işlediklerinden sual olunmaz. Fakat insanlar yaptıklarından sorguya çekilirler. Sarsılmaz iman sahibi, muvahhid, Allah'tan razı, onun hükümlerine ve takdirine uyan, Allah'ın gerek kendisi ve gerekse başkaları hakkındaki fiillerine boyun eğen her Müslümanın inancı işte budur. Allah senden de senin sabrından da müstağnidir. Sana da senin yardımına da ihtiyacı yoktur. Fakat O bakıyor ve sana göstermek istiyor ki acaba iddianda nasıl hareket edeceksin? İddianda doğru musun, değil misin? Seven hiçbir şeye malik olmaz. Sevdiğine her şeyi teslim eder. Sevgi, muhabbet ile malikiyet bir arada toplanmaz. Aziz ve celil olan Allah'ı seven ve sevgisinde hakikaten sadık olan kişi nefsini de malını da, akıbetini de ona teslim eder. Gerek kendi hakkında ve gerekse başkaları hakkında ihtiyarı yani tercih etme ve seçme hakkını elden bırakır. Allah'a teslim eder.
Kainattaki tasarruf hakkında Allah'a ithama kalkışma. Onun tasarrufunda acele etmesini isteme. Ona cimrilik isnadında bulunma. Onun katından gelen her şeyde hayır vardır. Onun tasarrufu ile bütün batıl yollar kapanır. Ancak kendisine giden yol açık kalır. Ey İzzet ve Celal sahibi Allah'ı sevdiğini iddia eden kişi! Senin için bütün beyhude yolların tamamı kapanıp yalnız Allah'a giden yol açık kalmadıkça ona olan muhabbet ve sevgin kemale ermez. Senin sevgilin öyle bir sevgilidir ki arştan yerin dibine kadar bütün varlıkların sevgisini senin kalbinden çıkarır. Hem de öyle bir çıkarır ki artık ne dünyayı seversin ne de ahireti. Kendinden dahi ürküntü duyar, yalnız onunla ünsiyet edersin. Öyle ki tıpkı Leyla'nın Mecnun'u gibi olursun. Vaktiyle Mecnun da Leyla'nın sevgisi yer ettiği zaman o halkın arasından ayrılmış, tek başına yaşamaya başlamıştı. Daha sonraları vahşi hayvanların arasına gitti. Mamur beldeleri bıraktı. Harabelerde kalmaya başladı. Halkın övmesini de yermesini de bir kenara attı. Onun nazarında onların konuşması da sükût etmesi de bir idi. Kendisinden hoşlanmaları da hoşlanmamaları da farksızdı. Bir gün kendisine soruldu. Sen kimsin? Mecnun cevaben dedi. Leyla. Yine soruldu. Nereden geldin? Yine dedi. Leyla. Bir daha soruldu. Nereye gidiyorsun? Mecnun cevaben yine dedi. Leyla. Mecnun'un gözleri Leyla'ya olan sevgisinin şiddetinden dolayı ondan başkasını görmeye kör, kulakları da Leyla kelimesinden gayri kelimeleri işitmeye sağır olmuştu. Onun için etrafındaki insanların bu halinden dolayı kendisini ayıplamaları, onu hep Leyla kelimesini sayıklamaktan vazgeçiremedi. Nitekim birisi ne güzel söylemiş. Nefsler bir kere hevaiyata meyletmemiş olsun. Artık insanlar boyuna soğuk demire çekiç vururlar. Şu kalp aziz ve celil olan Allah'ı tanıdığı, sevdiği ve ona yakınlaştığı zaman insanlardan ve diğer varlıklardan ürker. Yemeye, içmeye, giyinmeye ve evlenmeye karşı ünsiyet peyda edemez olur. Mamur beldelerden, evlerden kaçar, harabelere yönelir. Onu şeriatın emrinden başka hiçbir şey bağlayamaz. Şeriat onu emirde, nehide ve fiili ilahide bağlar. Kaderin geleceği vakitlere kadar bağlar. Allah'ım, Bizi rahmetinin elinden bırakma. Eğer bırakırsan biz dünya denizinde boğuluruz. Varlık denizinde boğuluruz. Ey keremini saçan, bize idrak ver, anlayış ver. Bize hakikatleri idrak ettir. Ey oğul! Benim söylediklerimle amel etmeyen onları anlayamaz. Eğer amel ederse anlar. Benim hakkımda hüsnü zan beslemez, bana inanmaz ve söylediklerimle amel etmezsen nasıl anlayabilirsin? Düşün ki mesela sen açsın. Gelmiş karşımda duruyor fakat sana ikram ettiğim yemeği yemiyorsun. Bu durumda benim yemeğimin nefasetini nasıl anlayabilir ve açlığını nasıl giderebilirsin? Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Bir gece hastalanan birisi eğer Allah'tan razı olur ve tutulduğu hastalığa karşı sabır ve tahammül gösterirse tıpkı anasından doğduğu günkü gibi günahlarından sıyrılır. Sana hiçbir şey kendiliğinden gelmez. Senin mutlaka çalışman, himmet ve gayret göstermen gerekir. Allah ondan razı olsun. Sahabeden Muaz, diğer sahabelere hitaben zaman zaman şöyle derdi. Geliniz bir an iman edelim. Geliniz bir an imanın tadını tadalım. Kalkınız bir an kapılar açalım. O bu sözleri ashabı olan sevgisinden ve merhametinden dolayı söylüyor ve derin hakikatlere muttali olmaya işaret ediyordu. Sarsılmaz bilgi ve inanç gözüyle nazar edilmesine işaret ediyordu. Her Müslüman mümin değildir. Her mümin de kati ve sarsılmaz bilgi ve inanç sahibi değildir. İşte bunun içindir ki ashab Muaz'ın yukarıdaki sözünü bahis konusu ederek bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dediler. Muaz bize geliniz bir an iman edelim diyor. Bizler mümin değil miyiz? Onların bu sözü üzerine Allah'ın Resulü kendilerine şu cevabı verdi. Muaz'ı ve davranışını kendi haline bırakınız. Ey nefsinin, hevasının, tabiatının, şeytanının ve dünyasının kulu olan kişi! Senin gerek Allah indinde ve gerekse onun salih kulları yanında hiçbir değerin yok. Ben ahirete tapan, ahirette cehennemden kurtulup cennete kavuşmak için Allah'a kulluk eden kişiye bile iltifat etmiyor, değer vermiyor.
Dünyaya ve dünya malına tapına nasıl değer vereyim ki? Vah sana! Amel etmeksizin yalnızca laklakiyatla ne yaparsın? Sen yalancının birisin. Fakat sana kalırsa doğru insansın. Dilinle söylediklerini fiilinle yalanlıyorsun. Sen Allah'a şirk koşuyor, ortaklar tanıyorsun. Fakat sana sorulsa bir muvahhidsin. Kendinin sıhhatli ve doğru yolda olduğuna inanıyorsun. Elinde ayarı bozuk ve değersiz madenlerle karışık bir meta var. Fakat sen onun saf cevher olduğuna inanıyorsun. Benim seninle meşgul olmam, seni yalan söylemekten men etmek, doğru konuşmayı emretmek içindir. Elimde üç tane mihenk taşı var. Onlarla ben doğruyu eğriden, hakiki cevheri kalp ve ayarsız cevherden ayırt ederim. Bunlar kitap, sünnet ve benim kalbimdir. Son mihenk olan kalpte şahıslar ortaya çıkar. İnsanların hangi manevi ahlaki mertebelerde bulundukları kalp mihengi ile ayan beyan belli olur. Fakat kitap ve sünnet ile amel edilmedikçe kalp mihenk taşı olma mertebesine erişemez. İlim, irfan ile amel etmek ilmin tacıdır. İlim, irfan ile amil olmak ilmin nurudur. Safanın safasıdır. Cevherin cevheridir. Özün özüdür. İlimle amil olmak kalbi sıhhate kavuşturur, düzeltir, temizler. Kalp sıhhatli ve temiz olursa bütün diğer uzuvlar da sıhhatli olur. Kalp temiz olursa diğer uzuvlar da temiz olur. Kalbe güzel ahlak libasları giydirilirse cennete de giydirilir. Kalp denen o et parçası salih ve doğru olursa bünyede sıhhatli olur. Kalbin sıhhati insanoğlu ile Rabbi arasındaki özün sıhhatindendir. Öz bir kuştur. Kalp ise onun kafesidir. Kalp bir kuştur. Bünye, beden ise onun kafesidir. Bünye de bir kuştur. Kabir ise onun kafesidir. Kabir kalbin kafesidir. Öyle ki insanların behemhal oraya girmesi mukadderdir.